Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedrock'taki en iyi ejderha modu olan Age of Berk'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bu modda şimdi size hazırladığım şeyleri anlatacağım. İlk başta arkadaşlar, oyunun başında elde edeceğimiz eşyaları anlatayım. İlk olarak arkadaşlar, ejderhaları binmek için ilk baş bizim bir tane eğere ihtiyacımız var. Bu eğer normal eğer değil. Bu ejderhaların özel olarak kullandığımız ejderha eğeridir. Sonra arkadaşlar, elimde tuttuğum üzere ejderhaların adı neydi? Ee, ejderhaların ne yiyip içtiği, nerede bulunacakları bir kitap. Bakın, gördüğünüz gibi sol tık ile mesela gecenin öfkesini görebiliyorsunuz. Somon yiyormuş. Ee, normal biyomlarda oluşuyormuş. Atak ve Wave yani bir böyle nadir bir şeymiş. Hepsi burada arkadaşlar gözüküyor, bakın. Arkadaşlar, mod güncellenmişti. Yeni birkaç tane daha şey gelmiştir ama şu anda ben bulamadım. O yüzden gösteremiyorum. Burada bosslarımız var. Arkadaşlar, bossları şu anda gösteremeyeceğim. Video çünkü çok kısa. Geçelim üçüncü eşyamıza. Bu arkadaşlar bir boru. Bunu üflediğimizde arkadaşlar bütün ejderhalarımız yanımıza gelir. İstediğimiz ejderhayı seçip gelebiliyoruz. İkinci olarak arkadaşlar ise kılıcımız var. Bu kılıç arkadaşlar hemen göstereyim. Hıçkırık'ın kullandığı ateş kılıcı. Bunu arkadaşlar eğer sağ tık yaparsak böyle gördüğünüz gibi ateş çıkıyor. Tekrar sol tık yaparak kapatıyoruz. Sonrasında geçelim son eşyamız olan ejderhaları aynı eşeklerdeki bir sandık takmaya ve yer taşımak için kullandığımız set. Şimdi arkadaşlar gelelim sırada setlerimize. İlk setimiz Gecenin Öfkesi'nin seti. Bunun arkadaşlar pulu ile yapılıyor. Gördüğünüz gibi setin modeli bu. Yapılışı aynı normal setler gibi ama sadece ortaya bir tane daha buraya koyamadığım bir zırh var. Şu. Gronkle Iron Helmet. Bu zırhı koymanız lazım. Bu zırhın göğüslüğü, her şeyi var. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Bu Nagra'nın seti. İkinci setimiz. Deli Nabber'mış. Ben adını tam söyleyemiyorum. Bunun zırhı da böyle arkadaşlar, çok güzel. Onun yine pulundan yapılıyor. Burada Gronkle zırhımız var arkadaşlar. Gronkle pulunu kullanarak yapabiliyorsunuz. Benim favorilerimden birisi de bu. İkinci olarak arkadaşlar filminde adını unuttuğum karakterin kullandığı şey bu. Ben çok sevmiyorum kendisini. Havalı böyle birisi. Onun pulunu kullanarak da bunu yapıyoruz. Sırada iki başlı ejderhanın pulundan yapılan bu set var. Hatırlarsanız bu filmde iki tane, biri kız biri erkek olmak üzere iki kardeş bu ejderhayı kullandı. At bir.
Ejderha tanıtmaya çalışıyoruz. Sen gelmişsin burada duruyorsun. Sırada arkadaşlar bossların nerede çıktığı, bossların ne hakkında olduğunu gösteriyor. Burada Sentinel boss'u anlatan bir şey var. Bunun için arkadaşlar lens takmanız gerekiyor. Lens taktığınızda size gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar sırada burada gördüğünüz gibi yumurta çağırma şeyimiz var. Eğer arkadaşlar bakın bossları öldürdükten sonra burada göreceğiniz burada bir sürü yumurta var. Bunları dışarıdan da bulabilirsiniz. Benim örnek olarak Sentinel boss'un şeyi. Bunu alıyorum. Ayrıca de Survival'da lavı bulup bir kovaya lav dolduruyorum. Şimdi lav aldık arkadaşlar, geldik. Şimdi arkadaşlar lavı ilk başta buraya koyuyoruz. Sonra arkadaşlar eğilip üstüne Sentinel'in yumurtasını koyuyoruz. Bakın arkadaşlar partiküller çıkıyor. Demektir ki bu olmuştur. Şimdi e, ikinci olarak da arkadaşlar en güzel kısım. Burada iki tane ejderha koydum. Bu ejderha üstünde şurada tanıttığım şeyleri deneyeceğiz. Zırhları mırhları. Şimdi test kısmımız. Arkadaşlar deneyeceğim şeyler Gecenin Öfkesi ve Death Number. Bunların yedisi somon balığını alıyorum. Saddle'ımız burada. Onları çağırmak için hortumumuz, yani boru gibi bir şey, ben bilmiyorum tam adını. Ve saddle'ımız. Şimdi hemen Gecenin Öfkesi'nden gösterelim arkadaşlar. Gecenin Öfkesi'ne arkadaşlar geliyoruz. Gidiyoruz. Adını soruyor. Dişsiz yapalım. Film serisinden uzak kalmayalım. Dişsiz yazalım. Tamam dedik arkadaşlar. Gönderdik. Bitti. Bitti sanmayın arkadaşlar. Şimdi üstüne biniyoruz. E'ye tıklıyoruz. Özel saddle'ımızı takıyoruz. Ayrıyetten de sandığımızı takıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir inelim. Bakalım sandık gözüküyor. Sandık sebepsiz yere arkadaşlar çalışıyor mu? Ha arkadaşlar bakın bu böyle çalışıyormuş. İçine böyle eşyaları koyacağız. Aynı şey sandığı arkadaşlar, kese mantığı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyoruz. Eğer havaya bakıp zıplarsanız uçuş moduna geçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıradaki kullanacağımız şey mesela şu. Diyelim ki öldünüz ve ejderhanız yaşıyor. Ama bulamıyorsunuz onu. Şimdi ben ejderhamın uzak bir yere gideyim. Şöyle zıplayalım. Tamam, ben şimdi atlayayım ejderha. Ejderha orada arkadaşlar. Uzağa biz bir gidelim. Bunu tüm ejderhalarda göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik buraya. Ejderha oradası. Varsayın siz gözükmüyor. Geliyorum buraya. Dragon Horn'u alıyoruz. Buna bir kere tıklıyoruz. Bir dakika. Ee, sanırım benim indirdiğim sürüm test sürümü olduğu için ben çalışmıyor. Hemen bir bakalım S C'den. Normalde izlediğim, izlediğim videolar ve kaynaklara göre olması gerekiyor. Hemen burada bakalım. Ee, etkin olan.
Arkadaşlar e, evet herhalde test sürümü olduğu için çalışmıyor. Ya da en fazla iki tane şeyde çalışıyor. Bu arada arkadaşlar bir şey daha vardı. Adını bilmediğim. Size sonra göstereceğim. Şimdi arkadaşlar iniyoruz. Oha, ejder spawnladı. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle setimizi alıp size bir set ile göstermek istiyorum. Hemen şunları bir üstte alalım. O sırada arkadaşlar sentinelimiz zaten oluyor. Şöyle. Hepsini aldık. Arkadaşlar setin görünümü de böyle. Benim sevdiğim setlerden birisidir. Arkadaşlar size gördüğünüz gibi ateşte, lavda yani hasar almama şeyi veriyor. İkinci olarak da hangisini gösterecektik? Her şeyi göstermişiz. O zaman arkadaşlar diğer ejderhamızı gösterelim derken bu bebek çıktı. Heh. Şimdi arkadaşlar oldu. Arkadaşlar renkleri hepsinin değişiyordur. Bunu bilin. Adını da bunun Alex koyalım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi yaptık. Ne benim eğer almam gerekecek. Arkadaşlar eğerlerde eşya kısmında göreceğiniz gibi. Hepsi şuna tıkladığımızda buradadır. Ayrıca arkadaşlar aynı filmdeki gibi hatırlarsanız e, dişsizin bir kanatı kırılıyordu ilk filmde. Buna özel olarak referans olarak bakın arkadaşlar sol tık ile aynı filmdeki dişsizi yapabiliyoruz. Şimdi şimdi bu Dragon Hall hala çalışmıyor. Şimdi eğrimizi geri takalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir uçuş moduna geçelim. Ve size bunu F beşte göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir mod. Ne olursun indirin. İndirme linkini arkadaşlar aşağı koyacağım. GitHub sayfasına gidip indirebilirsiniz modu. Ama GitHub sayfasında indirdiğiniz mod arkadaşlar benimle aynı sürüm olacak. Yani test modu, bunu bilin. Yani demeyin sonra abi YouTube'da izlediğimle aynı neden değil. Normal arkadaşlar olur. Ben çünkü GitHub sayfasından bunu buldum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyi tanıttık. Son olarak da arkadaşlar size birkaç tane daha ejderha göstereceğim tiplerini. Yani çünkü gerçekten bayağı güzel tasarlamışlar. Modu yapan kişinin ellerine sağlık. Şimdi şöyle bir bakalım. Bunlar, a bak, Light neredeydi o? Ha, Light Fury yani gündüzün öfkesi gösterdik bunu. Gronkle gösterelim. Gronkle çok güzel. Sonrasında Sentinel arkadaşlar olmayacak. Sentinel'i de gösterelim. Sentinel çıkışı da yumurtada oluyor da onun olması videonun sonuna doğru falan gelir. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Wish Prevink adı böyle okunuyor, okumuyordur. yüzde iki milyon. Sonrasında aha o şunun zırhı, şu zırhın ejderhası adı neymiş bunun ya? Tay Homerank diye isim mi olur ya?
Gecenin gündüzün öfkesi. Gronkle. Bakın arkadaşlar. Gronkle'ın hepsinin farklı renkleri var. Gronkle'ın bakın gördüğünüz gibi. Ben özellikle siyahını seviyorum ama siyahı heh burada. Siyahı çıktı. Sentinel var. Ben bunun adını efsane diye okuyorum. Yavru diye çıkıyor şu anda çünkü e, büyütmedik. Onun boss hali lazım bize. Boss hali hangisiydi? Sentinel boss spawn. Bakın, bakın burada Sentinel'in büyük hali arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey. Daisy Nugger'ı zaten gösterdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modumuz çok güzel. on dakikalık kısa bir video size hazırladım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Hepinizden güzel bir like ve abone bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.